Mantıklı düşüneceğini biliyorum. Rahatlaman çok önemli.
Atarsam sizi ıslatmak istiyorum.
Pazarlık yapıyor. Bak oğlumuz kırmızı arabayı çok seviyor Serdar.
Tamam, tamam, tamam. Islat ama mikrofonumu çıkartırım.
Okey.
Tamam.
Oğlumuz kırmızı arabayı çok seviyor aşkım.
Tamam. Bir dakika şimdi biraz sakin olayım çünkü nabzım çok yükseldi.
Tamam, okey.
Fena nabız yaptım şu anda.
Tamam, biraz sakinleşelim. Okey, tamam.
Sakinleşeyim.
Tamam.
Allah'ım. Yalvarırım Allah'ım, şans nasip eyle.
Arabayı alırsak ıslatacağım seni yani, onu söyleyeyim.
Sevgili seyirciler, gerçekten çok iyi yarıştılar. 14.000 puanla finale geldiler ve arabayı kazandılar. Levent, anahtarı getirir misiniz?
Levent abi.
Ya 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 ya.